Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açacağız. Direkt başlayacağım. dokuz. Toyt. Ya geldi. Allah. Buyurun. Sana konuşsana Erman. Bak bu bende vardı. Bak L C B T var ama. Alo. Ne? Benim gibi geldi, ona şaşırdım. Açtık. Bir Pele gelse, bir Maradona gelse. Bir şey gelse yani o kadar. Bir Pele gelse. Maksimum. Sanchez doğru. Üç tane daha mı var? Yuh. Bari iyi Toyt gelsin. Gürcistan'da Toyt mu olur ya? Napoli'nin genç yıldızı, kadife bilekli, Kvaratskhelia. Ya konuşsana. Alo. Ya kendini tanıt.
Şimdi oynama bak.
Kendini tanıt.
Bir şey.
Duyuyorlar ki. Ya kendini tanıtsana. Hiç tanıtmadık kendine.
Merhaba, ben Erva Erzen.
Hiç bilmiyorlar sanki. Allah'ım. Ya elime yapıştı. Ağlamak istiyorum ya. Obezit geldi ya.
O
Random iki.
Ama bu çilek hormonlu. Sana hiç böyle çilek geldi mi? Çilek hormonlu.
Geldi. Daha büyük. Hı. Hı. Giroud ne yapayım? Giroud. Ara bir kere de sen aç. Aç. Dıhla. Ne şans geleceksin?
Benim şansım kötüdür.
Arca Messi geliyor. Maradona geliyor kanka, Maradona. Maradona geliyor. Zannetti. Maradona zannettim. Kötü espri değil mi?
Hmm.
Ya ben niye buna çok çok şaşırıyorum? Ya Giroud gelirse severim. İkon mu Giroud ya? Ya Giroud ikon diyor ya. Ya Giroud ikon değil. Yumruğu vuracağım ya. Zaha geldi. Ya bir sürü de paket biriktirmişim. Ya Toyt geçemiyorum ki. Abi bir de geçebilsem. Bir de geçebilsem. Frankfurt mu? Ne Frankfurtlu oyuncu ne yapayım bırakın. Göre göster. Ya bu paketi sonra açacağım ben. Random beş açıyorum. Ne? Ya duydun değil mi?
Ben duydum. Sağ elim arkada. Kulaklarım duyuyor.
Evet, evet, Junior. Xavi, Xavi. Xavi. Xavi.
Bak senin gibi.
Yapma. <laughs> Kötü espri yapma lütfen. Bak bak izle. İzle. Maradona çıktı. Maradona. Maradona, Maradona, Şaradona. Maradona, Maradona zannetti yeter. Ya yeter. doksanlık zannettim. doksan birlik var. doksan ikilik var. Ya doksan beşlik gelsin. Ne var? Random üç paket. Bum. Tamam. Plus üç olamaz.
Çok kötü bir şey çıkacak.
Ya çıktır git ya. mister Beast ya. mister Beast çıktı. <laughs> mister Beast çıktı. mister Beast. Yes, Junior.
Kötü bir şey çıkacak. Abi.
Bak bak. Rodri. Vinicius Junior kötü mü dedi sen az önce?
Bunlar niye hormon ya?
<laughs> Hormonsuz. Onlar kendisi öyle. Ya videoda konuştum. Rusya'ya bak. Girona. Brezilya. He seksen sekizlik kötü geldi tabii. He, he kötü kötü diyecektim de. Bu. <laughs> Elim katladı. Ah Benzema çıktı. Benzemaski çıktı. Benzemaski. <laughs> Elimi kırdım. Bak.
Sen çok benziyor bu arada.
Zannet ki söveceğim. Sana benziyor aslında. Allah Allah.
Sana çok benziyor.
Bak bu adam var ya, baksana. Hızı nerede bunun? Bunun hızı kaç biliyor musun?
Ha.
Şey otuz yedi.
Gel vallahi ama.
Ha, sağda yürüyor.
Dar.
Böyle ben şunları izleyip geliyorum. Paketi açıyorum, sen tıklar var. Senin şansına ya. Ya bunlar niye sıfırlanıyor ya? Şuraya gir çık. Bundan bir tane paket açayım. Ah. Orası düzelecek diye düşünüyorum.
Darp ediliyorum.
Ay. Ay. Ne? Darbuka mı? Darbuka mı? <gasps> Bak var demiştim sana.
Darp ediliyorum.
Ya yalancı. Yalan söyle.
Senden tarafından darp edildim.
Yalan söyleme.
on beş yıl önce.
Yalan söyleme, videodayız.
Yalan söylüyorum gerçekten ama yalan söylüyorum bu arada. <laughs> Yalan söylüyorum gerçekten.
<laughs> <laughs>
Ege sana bir soracağım.
Sor.
Bir taraf B tarafı ama bir taraf A tarafı, bir taraf B tarafı. A tarafında burçlar yengeç, oğlak, boğa, aslan ve balık.
Hmm. Hı hı.
B tarafında da
Balık Skalaski.
ya B tarafında da terazi, kova, boğa ve başka burç mu var?
Evet.
Ba- başka burç var mı? Aslan. Aslan doğru söylüyor. dört üç kim kazanır?
Yengeç olan kazanır.
Niye?
Canım istedi. Canım istedi.
Ne kadar kaybederlerse?
Ya kazanırlar.
Niye?
İçinden geçerler hatta.
Çünkü içinde sen de varsın.
Ya yapacağın espriye ya.
Evet. Alıyorum. E, yiyor musun?
Al.
Tabii beyefendi.
Al. Hmm. Bu video olmadı ya. Neyse.
Ben